Yahudi büyük bir problem. Yahudi tam bir arıza.
Hı hı.
Yahudi yeri gelir en büyük mazlumdur. Öyle kendisini tanıtır. Yeri gelir gücünü topladı mı en büyük de zalimdir.
Bu Yahudilerin bir sürü fikri nazariyeleri vardır Fahri.
Evet, aynen öyle.
Hiçbirisi bu fikri nazariyelerin İsrail'de değildir.
Tabii.
Orası bir din devletidir. Böyle şeylerle uğraşmazlar.
Evet. Ya
Oradan bir Marx bir şey ortaya atar, Engels bir şey ortaya atar. Başka bir Yahudi gelir o fikri bozar. Başka bir şey bir şey söyler. Bizim gibi memleketlere kafası bulanık, nereye gideceği, nerede duracağı belli olmayan milletlere, devletlere gönderirler bu fikirleri. Bazıları onun tutucusu olur, bazıları onun karşısında olur.
tabii.
Bir curcuna kopar oradan.
Şey vardır, Yahudilerin tipik bir karakteristiği vardır. O da şudur ki nerede bir vahdet varsa o vahdeti bozmak üzerinedir. Hatta bu vahdeti bozabilme özellikleri o kadar kuvvetlidir ki sahabe içindeki ilk problemi de çıkartan yine bunlardır.
Çok doğru, çok doğru.
Yani öyle ki kuvvetlidir. Düşün, sahabe içerisinde cedel çıkartabiliyorsun. Yani bir taraftan
O kadar saf ve temiz insanları bile bozabiliyorsun bak.
bozabiliyorsun yani inanılmaz bir güç, inanılmaz bir şey.
Evet.
O yüzden şey vardır böyle istihbaratlarda espiyonaj ve kontrespiyonaj, yani saldırı ve karşı saldırı gibisinden.
Hı hı.
Sen şey durmayacaksın, pasif durmayacaksın. Devlet olarak pasif durursan adam saldırır. Sen hep aktif olacaksın.
Hı hı.
Yani <laughs> Kurtlar Vadisi'nde harika sahneler vardır. Diyor ki büyük devletler küçük devletleri nasıl yönetir diyor.
Evet.
Karahanlı'ya söyletiyorlar.
Hı.
O küçük devletlerde kriz çıkartırlar ve böylece küçük devletler hiçbir zaman kendini toparlayamaz. İkisi birbirine girer ve yükselme imkanı bulamaz.
Hı.
Bu şekilde.
Evet.
Şimdi sen hiç ya ben etliye, tuzluya, sütlüye falan karışmayayım, dünyada da sulh olsun, bizde de olsun falan dediğin zaman adam gelir senin çarkına çomağı sokar. <laughs> Yani bunların çünkü şeyi budur yani.
Yurtta sulh, cihanda sulh sözü yanlış mı diyorsun? <laughs>
Denge politikası olarak zamanı gelir kullanılabilir.
Hı.
Gücün yoksa <laughs> ya bu kardeş bizim bizce savaşmamak daha iyidir dersin.
Evet, tabii. Evet.
Ama zamanı bak işte Yahudiler öyle yapıyor işte.
Evet, evet.
Dolayısıyla şey yapmak lazım aslında. Tabii ki yanlış yani. İşin özeti o.
Hı hı.
Sana adam gelir savaş ilan ederse ne yapacaksın?
Tabii. Zaten adım adım.
Yani ya ne kadar iyi savaş ilan ettin mi diyeceksin.
Şimdi benim çok sevdiğim bir söz vardır. Zaman zaman tekrarlarım aramızda. Aza nereye gidiyorsun demişler.
Şu an demiş değil mi?
Çuva demiş. Bugün adam Gazze'ye sataşır. Gazze'ye sataşmak Türkiye'ye gelmenin ilk adımıdır.
Tabii.
Bunu böyle bilmek lazım.
Ya şimdi
Yani orada Gazze, sonra Suriye, sonra Ürdün, Lübnan, bilmem ne falan derken bir bakıyorsun, aha gelmiş.
Evet.
Yeni mi fark ettin? Yani o ilk adımı bileceksin. Basiret denen bir şey var.
evet. Şimdi şey vardır. Ondan sonra evet.
Bir şey daha söyleyeyim. Hatta bizim Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan Suriye'nin bütünlüğüne müdahale edenler dikkat etsin, dikkat etsin.
Karşısında bizi bulur gibisinden.
Karşısında bizi bütün bulur.
Evet.
Bekamıza yönelik bir tehdittir bu dedi.
Evet.
Müdahale ederiz dedi orada.
Tabii müdahale ederiz dedi.
Müdahale ederiz dedi.
Evet.
Aslında oradaki topluluklara, gruplara falan demiyor. İsrail'e diyor bunu.
Tabii. Onu zaten herkes biliyor. Evet.
Yani İsrail'e gönderiyor o sözü.
Aynen öyle. Çok kıymetli de ifadeler.
Tabii.